Aksaray, İstanbul'da Fatih ilçesinin Vatan Caddesi ile Millet Caddesi'nin kesiştiği yerde yer alan ve İstanbul'un en tanınan semtlerinden biri. İstanbul'un mülteci semti haline gelen Aksaray, sokaklarında birçok olayları barındırırken Suriyeli nüfusu ve Arapça tabelaları ile göze çarpıyor.
Burası İstanbul Aksaray ve mülteciler bu semte yerleşmiş durumdalar. Esnaf tabelalarında Arapça kelimelere yer veriyor. Mültecilere kendi ülkelerindeki yaşam standardını sunuyor.
Bu yaz özellikle Avrupa'ya göç sırasında Esenler Otogarı'ndan Edirne'ye gitmek üzere toplandıkları olayların çıktığı dönemde burayı keşfetmiştim ben. Sonra buranın küçük bir Şam olduğunu gördüm. Artık Şam'daki hayatın burada oluştuğunu gördüm. Yazılar Arapça, Suriye lokantaları, Suriye kafeler, nargileler.
Sabahları erken saatlerinde kalkıp buradan otobüslere binip bazıları Balıkesir üzeri, bazıları da Çanakkale üzeri dışarıya gidiyorlar.
Valla bir yandan iyi oldu, bir yandan da kötü oldu. Herkesin işine mani oluyorlar. Vergi ödemiyorlar. Biz vergi ödüyoruz her şeyden öncesinde devlete. Onlar dükkan açıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Adam çalıştırıyorlar ama hiçbir şey ödemiyorlar devlete. Yani devlet bu konuda onları fazla fazla kayırıyor.
Uzun zamandır karanlık sokaklara ev sahipliği yapan Aksaray halkı son zamanlarda bu durumdan olumlu ve olumsuz olarak etkilenmeye başladığını ifade ediyor.